seninle bir yağmur başlıyor iplik kipik. Bir güzellik doğuyor yürüyeme şiirden. Martılar konuyor omuzlarıma. Gözlerin İstanbul oluyor birden. Akşamlardan, gecelerden, senden uzağın. Şiirlerim rüzgardır uzak dağlardan esen. Durgun sular gibi azalacağım. Bir gün birdenbire çıkıp gelmesen. Şarkılarla geleceksin. Duygulu, ince. Yalnız gözlerime bak diyeceksin. Ellerim usulca ellerine değince kaybolup gideceksin. Bir elim seni çizecek bütün pencerelere. Bir elim seni silecek. Kalbim eben kuşağı günde bin kere senin için yeni baştan can kesilecek. Ne güzel seni bulmak bütün yüzlerde. Sonra seni kaybetmek hemen her yerde. Ne güzel bineceğin vapurları kaçırmak. Yapayalnız kalmak iskelelerde. Seninle bir yağmur başlıyor iplik Bir güzellik doğuyor yüreğime şiirden. Martılar konuyor omuzlarıma. gözlerin İstanbul oluyor birden.